Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Mart ayına yönelik yaşlı ve engelli aylıklarını hesaplara yatırdıklarını bildirdi. Göktaş yaptığı yazılı açıklamada engelli ve yaşlı vatandaşlara yönelik kapsayıcı ve düzenli sosyal yardım programları geliştirmeyi sürdürdüklerini belirtti.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler.
Engelli ve yaşlıların toplumsal hayata tam ve etkin katılımlarının yanı sıra bağımsız şekilde yaşayabilmeleri için eğitimden sağlığa, ekonomiden sosyal hayata her alanda onların yanlarında olduklarını kaydeden Göktaş, bu doğrultuda Mart ayı için üç virgül beş milyar lira yaşlı aylığı, iki virgül yedi milyar lira engelli aylığı olmak üzere toplam altı virgül iki milyar lira tutarındaki yaşlı aylığı ve engelli aylıklarını hesaplara yatırdık. Ödemelerin tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.